Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Kütahya'dayız, kuaför sektöründeyiz ve yanımızda Harun Bey var. Harun Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Şimdi Harun Bey, burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün gruplarından tabii ki de bahsedeceğiz. Bundan önce sizleri tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu serüvenimiz nasıl başladı?
Ee, on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum. Tavşanlı'nın Çıkırcak köyünde doğdum. Bu mesleğe iki bin beşte başladım. Bu meslek hayalimdi. Ee, on sekizinci yılıma girdim. Kendi bünyemde de dokuzuncu senem. iki bin on yediden sonra Bursa Kat, e, Akademi'ye girdikten, orada eğitimden tamamladıktan sonra bu mesleğe değer katmak istiyorum. Ee, bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. Peki burada neler yapıyoruz? Bunlardan önce bu serüvenimiz nasıl başladı?
Ee, burada neler yapıyoruz? Burada, e, en modern kesimleri yapıyoruz. Perma işlemi yapıyoruz. E, ağda yapıyoruz. Renklendirme yapıyoruz saça. Klasik model kesimler, uzun saç kesimleri ve cilt bakımı yapıyoruz.
Birden fazla ürün çeşitliliğimiz mevcut. Peki burada yapmış olduğumuz ürün çeşitlerini A'dan Z'ye varana kadar sizlerden alabilir miyiz? En trend saç modellerimiz nelerdir? Ve ayrıca cilt bakımı da buradan yaptığımızı söylediniz. Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyim cilt bakımlarımızla ilgili?
Cilt bakımlarımla ilgili, e, üç dört tane maskelerimiz var. Maskelerimizi de, maskelerimizi yapıyoruz. Ondan sonra siyah nokta çıkartma, e, toniklerini sürerekten güzel bir şekilde yap-, yapmaya çalışıyoruz.
Peki bu yılın en çok trend olan saç modeli nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz izleyenlerimiz? Çünkü bunu da çok merak ediyorlar.
En trend saç modelleri skin fade dediğimiz yanları sıfırlama gölgeli tıraşlar. Bunları da bünyemizde en güzel şekilde yapıyoruz.
İşimizi en güzel şekilde ve en hızlı şekilde yapıyoruz ki bu zamana kadar gelebilmişiz. Peki şunu da sormak istiyorum sizlere. Ürün çeşitimizden evet bahsettik. Sadece burada hizmet verdiğimizden de bahsettik. Fakat burada yapmış olduğumuz saç modelleri veya maskelerimiz, bunların süreçleri nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyim? Yani buraya gelen bir müşterimiz ortalama kaç dakika bekler?
Ee, buraya online randevu sistemiyle geliyorlar. Randevu ile aldığımız için burada bekleyen müşterilerimiz olmuyor. Saatinde gelip, e, ama en aşağı bir kırk beş dakika, bir saat süreç ilerleyebiliyor, bulabiliyor. Çünkü, e, saçın güzel kesime elverişli hale gelmesi gerekiyor. Sonrasında da bakımlarını yapmak için tabii ki biraz zamana ihtiyacımız oluyor. Bu da bir saat sürüyor.
Süreçlerimiz bu şekilde ilerliyor değil mi Harun Bey?
Evet efendim.
Peki Harun Bey, burada kaç kişilik ekip arkadaşlarıyla çalışıyoruz ve yoğun olduğumuz saatler nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Burada yedi çalışanız, e, altı koltuğumuz var. E, en yoğun olduğumuz saatlerde saat, e, dört ile akşam sekiz ve dokuza kadar o aralar iş çıkışı olduğu için çok yoğun oluyor.
Çok teşekkürler. Sosyal medya hesaplarımızın isimlerini de alabilir miyiz?
Sosyal medya hesaplarım KUAFÖR Harun Kocabaş olarak.
Peki kuaför sektörünün önünü nasıl görüyoruz? Buradan genç girişimcilere ne söylemek isteriz?
Kuaförlüğün önü çok açık. Önemli olan insanın mesleğe değer katmasıdır. Gençler bu mesleklere çok heves edip kendilerini geliştirdiği takdirde yani uçları çok açık. Zaten e, kuaförlük zorunlu bir iş. Yani zor ihtiyaç, zaruri gerektiren bir durum. Çünkü bu insanların saçı uzayacak, şey yapacak. Öylelikle insanlar bu mesleğe sımsıkı sarıldığı zaman, kurallarını layıkıyla yaptığı zaman çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum ben.
Peki Harun Bey, hijyen konusunda nelere dikkat ediyoruz? Bunlarla ilgili detaylı bir bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Hijyen aslında bizim mesleğin olmazsa olmazlarından. En önemli şey de bizim de dikkat ettiğimiz şey hijyendir. Müşterilerimiz burada tek kullanımlık ve normal havlu olarak pandemide kullanılan, uygulanan bütün sistemleri hala kullanmaya devam ediyoruz. Müşteri tek kullanımlık havlu da isteyebilir, normal havlu da isteyebilir. Ve müşterilerimiz e, koltuğa çekmeden önce bütün ürünlerimiz temizlendikten sonra müşterimiz kabul ediyor zaten. Öncelikle hani bu işte hijyen çok önemli.
Harun Bey, burada gelen müşterilerimize kullandığımız cilt bakım ürünlerimiz, maskelerimiz nelerdir? Ve ayrıyetten kullandığımız şampuanlarımız, keratin bakımlarımız. Bunlarla ilgili detaylı bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Müşterilerimize kullandığımız e, maskeler, siyah maskemiz var, siyah nokta temizleyici. Kil maskemiz var, doğal. E, bir de yüz temizleme toniklerimiz var. E, siyah maske çok e, revaçta şu an. Çünkü e, müşterilerimiz siyah nokta temizleyici olarak siyah maskeyi daha çok öne, ön, önde tutuyorlar. Bitkisel şampuanlarımız da var, keratinlerimiz de var.
Bir keratin içeriğini öğrenmek istiyoruz. Keratin nedir? Saçta nasıl bir etkisi olabilir? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
E, keratin bakım aslında e, saçımızın keratin yapılardan oluşuyor. Bunu vücudumuz bazen sağlayamayabiliyor. Biz bu keratini e, sıcak havayla saça güzel bir şekilde yedirmeye çalışıyoruz. Bunun nasıl bir avantajları oluyor bize? Bu kıvırcık olan saçımızı düzleştirmeye, aynı zamanda altı aya kadar da düz kalabiliyor saçımız. Ve aynı şekilde bes-, şekilde beslen, beslenebiliyor saçımız. E, saçlarımız besleniyor ve kırılmıyor. Böylelikle dökülmüyor. Sağlıklı saçlara kavuşmuş oluyoruz. Aslında perma işlemimiz de aynı. Perma işlemimiz de e, düz saçlara kıvırcık yapıyoruz. Yani bu düz saça kıvırcık yapma işlemi çok eskilerden olan bir şey. Şu an günümüzde tekrardan moda haline geldi. E, bu işlemde yaklaşık iki buçuk saat falan sürüyor. E, iki buçuk saat işlemin sonucunda da müşterimiz gerçekten çok memnun kalıyor.
Kalıcılığının süresini alabilir miyiz? Şimdi altı ay keratin bakımı ile ilgili bahsettik. Fakat permanın kalıcılığının süresi nelerdir? Yani şöyle bir sene boyunca etkili mi yoksa altı ay boyunca mı? Ne sıklıkla müşterilerimiz bunu yaptırmalı?
Aslında bizim yaptığımız permada çok iddialıyız. Bu konuda e, bizim yaptığımız perma hiç bozulmuyor. Ama en az bir yedi aya kadar gidiyor. Öyle ki e, saçlar bir, belli bir zaman sonra uzamaya da başlayacak ve kestirdiğimiz için saçlarımız permadan kurtuluyor. Aslında bizim yaptığımız perma bozulmuyor yani. O konuda öyle söyleyebilirim.
Kendimize güveniyoruz. Kendimize güvendikten sonra da işimize güveniyoruz.
Kendime fazlasıyla, fazlasıyla güveniyorum. Son olarak da söyleyeyim. Burada asıl hedefim e, bu mesleğe değer katmaktır. Elimden fazlasıyla yapmaya çalışıyorum ki bugünlere geldim çok şükür. E, karıncalar gibi çok çalışıp devler gibi eserler bırakmak lazım.
Emek olmadan ekmek yok kesinlikle.
Evet efendim.
Teşekkürler programımıza konuk olduğunuz için, röportajımız için de ayrıca teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Tavşanlı'ya, Kütahya'ya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Şeref verdiniz.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.